Yusuf? Abi ne yapıyorsun ya?
Vay kardeşim.
İzmarit yerde.
Tahir. Kardeşim nasılsın ya?
Ne yapıyorsun abi ya?
Abi vallahi ne yapayım, Ankara'dan geldim.
Ankara'dan yeni mi geldin?
Sigaram da bitmiş.
Allah Allah ya.
Vallahi.
Allah Allah ya abi sigaran yoksa al abi şu sigarayı ya.
Vallahi kardeşim tekel varsa içerim. Tütün içmiyorum ama.
Ha, al abi ya, ne olacak? Gel abi gezelim ya.
İyi.
Abi ne zamandır kimse seni doyurmuyor mu Nexus'tan bir şey ısmarlamıyorlar mı ya, orada bekliyordum.
Kanka yok ya vallahi. Gidiyoruz hesabı da kilitliyorlar. Lan çalışıyorum, niye bana hesap ödetiyorsun?
Allah Allah ya. Nasıl hesabı sana ödetiyorlar ya?
Abi vallahi ya kaç gündür ne yiyebiliyorum ne içebiliyorum.
Nasıl?
Yunus bile gidiyoruz lan çay içiyoruz, çayı bile ödemiyor adam.
Allah Allah. Abi açsan yani bir şeyler yiyelim ya. Bir şeyler yiyelim seninle ya.
Vallahi kardeşim kartta para yok be, biliyor musun?
Ha ben ısmarlarım ya, ayıp ediyorsun. Tahir var burada ya.
Vallahi.
Ha. Ne yersin?
Vay iyi olur kardeşim ya.
Ne tercihindir? <laughs> Ne yersin?
Abi vallahi Van Kahvaltı Salonu tercihimdir.
<laughs> Van kahvaltı. Özlemişsen.
<laughs> Abi özünün biraz insanlarla konuşması gerekiyor biraz. Ya, şimdi anca ben anca ben olmaz abi.
Nasıl abi, iyi mi kahvaltı?
İyi, güzel.
Nasıl abi?
İdare eder. Adam da çakal olmadan çakal oynuyor. Sen paranın bir hükmü kalmadı ki. Allah aşkına bugün 100 harcasan 200 harcasan ne olacak? Ne olacak? Ha şimdi harcadım, ne oldu? Yani abi para harcamaktan korkmayacağım. Vallahi korkmayacağım. Yarın ölüm var. Ha, daha çıkıyorum, ne yapacağım? Şu masayı bir çek. Harcayacaksın abi, korkmayacaksın.
Abi Nexus nereye gidiyor böyle ya? Bir eski tadı yok ya. Böyle kültüre falan gitmiyoruz hiç. Bir tadı kaçtı, herkes küfür ediyor. Ne diyorsun?
Abi kaçar ki. Abi adam cebindeki parayı saklıyor. Saklıyor lan, saklıyor. Ha, tabii ki.
Ne yapardık? Önceden bir didi alırdık. Herkesin cebinde 100, 25 kuruş, 100 kuruş ne varsa çıkarıp koyar. Şimdi öyle mi?
Hep beraber içerdik değil mi abi?
Abi keşke herkes senin gibi olsa. Herkes senin gibi olsa bak. Geldin abi askerden. Bak yedik, içtik ne güzel. Bitti abi, anıdır bunlar, anıdır ya. Para harcamaktan korkmayacaksın. Korkmayacaksın. Ne yapacaksın? Cebi para kalınca ne oluyor? Cebinde para kalınca ne oluyor? Abi mezara mı koyacaksın? Al işte. Güzel bir anı da oldu.
Evet, askerden gelen Tahir Yusuf'un sugar dedisi oldu falan. Öyle söylentiler var.
Abi bak adam sabah 8'de kalkıyor. 5'e 6'ya kadar çalışıyor. Allah aşkına şimdi sen buranın bir görselini bunu bir göster ya, bir göster. Abi bu adam bu anı yaşayamayacak. Yaşayamayacaksa saldırır. Saldırır. Sen takma, boş ver. Nereye gidiyoruz bir dahakine? Şurada yeni bir kumpirci açılmış biliyor musun? Gideriz ya, oraya da gideriz.
Olur abi.
Korkmayacağım. Abi sen gelmişsin 25 yaşına. Abi babandan daire dileniyorsun. Sen namussuz musun abi? 25 yaştan yaş 25 lan. Yok.
Abi Seyit de yani en az Yunus kadar daireleri var, hala ağlıyor ya. Ne diyorsun?
Abi adam ortama paket getirmiyor ya. Sigarayı bırakmış, paket getirmiyor. Abi cebinde paket çıkarmıyor. Vallahi çıkarmıyor. Yemin ediyorum ki çıkarmıyor. Abi kafa açıyor. Yani sigarayı bıraktıysan bizim sigaramızı da bırak hani.
Benimkini de bırak. Abi bence Cumhuriyet bayağı iyi gidiyor ya. Düzeleceğiz inşallah. Daha iyi olacağız ya. Ne diyorsun?
Bir Camel versene ya kardeşim.
Yusufcan, arkadaşlık önemli ya, dostluk. Böyle zor günlerde birbirimize yardımcı olmamız lazım.
Aynen, aynen kanka. Alo Batu neredesin sen?